Herkese selamlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on altı on yedi Nisan yani Salı ve Çarşamba günü için. Salı gününden ikisi Şampiyonlar Ligi maçı olmak üzere üç maç tahmininde bulunacağım. Çarşamba gününden de yine ikisi Şampiyonlar Ligi maçı olmak üzere üç maç tahmininde bulunacağım. Bir de videomuzda sizlere ideal kombin önerisinde bulunacağım. Katıl gruplarımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Bizlerle beraber profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan bizlere ulaşarak, biliyorsunuz ki Yıldız Premium kampanya başlatmıştık. Pazar günü son bulmuştu ama e, yine birçok dışarıda kalan arkadaşımız olduğu için biz yine kampanya süresini yirmi kişiye e, çıkaralım e, ve bundan sonra da sonlandıracağım. Bunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. İndirimsel bazda tamamen konuşuyorum. Ee, bu arkadaşlarımız bizlere yapması gereken nokta şu arkadaşlar. Öncelikle videomun altına ben de katılacağım diye yazabilirsiniz. Hiç olmazsa e, mesaj e, saatinize bakarak arkadaşlar bu yirmi kişiyi ona göre belirleriz. Sonrasında arkadaşlar iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan bizlere yazarsanız sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde aramıza katılım sağlayabilirsiniz. İ B A N yoluyla yüzde kırk indirim sağlayacağımı da belirtmek istiyorum. Normalde zaten katıl butonu aktif arkadaşlar ama katıl butonu üzerinden ki fiyatlardaki indirimden bahsediyorum tamamen. E, İ B A N yoluyla iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımızdan son yirmi kişi arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi videomun altına ben de katılacağım yazıp biz de e, bizlere e, Instagram'dan iletişime geçerek e, bu yirmi kişiyi de bu sayede zaten e, arkadaşlar belirlemiş oluruz. Profesyonel çalışmak isteyen, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız, yıldız taktiğimiz var. Kumbara usulü al çekil modeli yapıyoruz Yıldız Premium'da biliyorsunuz ki. Bunu uygulamak isteyen arkadaşlarımız aramıza katılmak istiyorlarsa katılım sağlayabilirler. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde maçlarımıza arkadaşlar. Arada arkadaşlar biliyorsunuz ki video ideal kombin önerisinde sizlere bulunacağımı belirtmiştim. Salı gününden bu üç maç e, aklınıza yatıyorsa kombin şeklinde değerlendirebilirsiniz veya aklınıza yatanlarla beraber ikili şekilde kombinde yapabilirsiniz. Yani salı gününden üç maç, çarşamba gününden üç maç hazırladığım için maç sayısı az olduğundan arkadaşlar bu e, maçları kombinleyebilirsiniz. Söylediğim gibi kasa kontrolü ve profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız da e, katıl butonu üzerinden veya iki maç analiz sıfır bir az önce ifade etmiş olduğum gibi kampanya üzerinden de son yirmi arkadaşımız arkadaşlar aramıza katılım sağlayabilir. Şimdi gelelim arkadaşlar ilk mücadelemize, Dortmund Atletico Madrid. İlk mücadele biliyorsunuz ki Atletico Madrid iki bir galip geldiler. Açıkçası Dortmund iyi bir başlangıç yapamadı maça ama maçın son bölümlerinde gayet başarılı bir performans ortaya koyduğunu da söyleyebilirim Dortmund için. Tabii ki burada biraz da Atletico Madrid'in kapanmasından kaynaklı da olabilen bir durum. E, Biliyorsunuz skoru korumaya yönelik bazı takımlar defansif politika yaptığından dolayı rakip takıma pozisyon sayısını arttırabiliyor. Biraz da bunun dezavantajını az kalsın yaşıyordu Atletico Madrid. Çünkü Dortmund son dakikalara doğru inanılmaz pozisyonlara girdi ve beraberliği bile sağlayabilirdi. Yani iki sıfırdan maç iki ikiye bile gelebilirdi. Tabii ki bu karşılaşmada Atletico Madrid'in e, oyun plan yapısı yine aynı olacağını düşünüyorum ama Atletico Madrid'de şöyle bir özellik var arkadaşlar. Bakın burada zaten avantajlı bir skorla bu deplasmana geliyorlar ama tabii ki stratejiye yönelik bir hamleyle sahada olacaklardır ama Atletico Madrid'in en tehlikeli tarafları şu arkadaşlar. Şimdi Dortmund'un burada gol ve goller üretmesi gerekiyor. Ya gol bulup uzatmaya getirecek ya da gollerle beraber e, turu geçen taraf için tabii ki sahaya çıkma amacı bu yönde olacak ama şimdi bunun için tempo lazım. Yani üçüncü bölgede e, sürekli e, pozisyon üretebilmek için belli bir tempo yapması gerekiyor. Şimdi bu tempoyu yaparken Atletico Madrid de arkadaşlar tempolara uyabilen bir takım. Yani tempoya ayak uyduran bir takım. O yüzden burada ben kesinlikle arkadaşlar bu maçı taraf açısından zaten sizlere önermiyorum. Burada değerlendirebileceğimiz tercihin bence kontrollü bir Dortmund futboluyla beraber her ne kadar maç başlayacak olsa da eğer ki erkenden gol gelmediği sürece, yine bunu söylemek istiyorum. Çünkü hiçbir teknik direktör erkenden gelecek gole göre bir hamle veya bir stratejiyle sahaya çıkmaz. O yüzden belli bir kontrollü bir şekilde başlayacağını ben düşünüyorum. İlerleyen dakikalarda temponun artacağını düşünüyorum. Çünkü sebebi şu, Dortmund kaynaklı. Ben üçüncü bölgede daha çok e, hareketli oyuncular görebiliriz zaten Dortmund'da. Tempo arttıkça da ben Atletico Madrid'in yine bu tempoya ayak uydurup Dortmund'un belirli dakikalardan sonra eğer ki istediği golü bulamadığı sürece arkada verecek olduğu açıkları zaten maç geneli göreceğiz. O yüzden burada arkadaşlar temel boyuttaki bence bizim değerlendirebileceğimiz tercihin gol var tercihi olması düşünüyorum. Yani çünkü bu karşılaşmada taraf açısından dediğim gibi sıkıntılı bir karşılaşma. Gol yönünden değerlendirmenin gerektiği en mantıklı olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden karşılıklı gol var. Bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Mesela alternatif kuponlarımızı arkadaşlar peki korner tercihi yazabilir miyiz? Ben bu karşılaşmada öncelikle ilk yarı daha çok, mesela ilk yarı dört buçuk üstü korner mantıklı bir seçenek olarak görüyorum arkadaşlar. Ben söylediğim gibi az önce de ifade etmiş olduğum gibi Dortmund zaten kanat organizasyonunu iyi yapan, yine merkezden ara paslarıyla beraber kaleciyle karşı karşıya bırakabilecek kapasitede olan oyuncu profillerine sahipler. Ama şunu söyleyeceğim, ilk yarı her ne kadar kontrollü geçecek olsa da iki takım da birbirini tartmak için kornerlerde e, sayısını ilk yarıdan da artışını görebiliriz. Yine bu artış maç geneline de yayılabilir. Ama bazen kilitleniyor biliyorsunuz arkadaşlar. Duruma ve skora göre değişiyor. E, mesela Atletico Madrid öne geçerse inanılmaz bir şekilde korner sayısı da artabilir. Ben tamamen burada mesela maç sonu kornerine değil de ilk yarı kornerine gidiyorum arkadaşlar. Yani buradaki ilk yarı korneri de yine alternatif kuponlar için veya kornerci arkadaşlarımız için değerlendirebilir. Oranı yüksek diye tamamen ilk yarı kornerine gittim.
Ee, Barcelona Paris Saint-Germain'dan yine devam edelim ama maçın ideali karşılıklı gol var. Yani bunu ideal kuponunuza yazacaksanız, bu üçlü maçı, üç maçı alıp e, ideal kombin olarak yazacaksanız karşılıklı gol var tercihine gidin. Sadece alternatif olarak korneri değerlendirebilirsiniz ekstradan. Barcelona Paris Saint-Germain'dan devam edelim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta yine salı günü full çekmiştik ve müthiş bir başarı sağlamıştık. Yine kombin önerimiz başarılı olmuştu. Yüksek oranlı tekten tercihimiz başarılı olmuştu. Yani Dortmund iki üç gol demiştik. bir seksen bir orandan tertemiz hem de yüksek bir orandan yakalamıştık. Yine Paris Saint-Germain Barcelona maçını arkadaşlar geçtiğimiz hafta yani ilk maçlarında ee, dört beş golü yüksek orandan tekten önermiştik. Ev bir buçuk üstünde idealden önermiştik zaten. E, güzel e, oranlar yakalamıştık. İnşallah bu salı günü de arkadaşlar güzel başarılı bir video performansı sizlere sunarım. E şimdi burada arkadaşlar ilk mücadelede zaten şunu söylemiştim. Garip bir skor çıkacağını söylemiştim. Açıkçası maç çok garip bir skora doğru gidecekti. Yani sadece kaçan pozisyonları değerlendirecek olsak maç böyle bir beş dörtleri dört dörtleri falan da görebilirdi açıkçası. O yüzden e, o tercihimiz de yine e, nokta atışıydı diyebilirim. üç iki Barcelona yendi. Paris Saint-Germain bunu hep Şampiyonlar Ligi çeyrek finallerine saklıyor galiba arkadaşlar. Yıllar öncesinde yine Barcelona Paris Saint-Germain'ı hatırlayın arkadaşlar. İlk mücadele Paris dört sıfır yenmişti. Ee, Barcelona sonra altı sıfır mı ne kendi evinde yenerek elemişti. Şu anda belki unutmuş olabilirim arkadaşlar bazı şeyleri ama böyle bir şey hatırlıyorum. Şimdi burada tabii ki Paris Saint-Germain'in burada tabii ki arkadaşlar e, galip gelmesi gerekiyor ki maçı uzatmaya götürsün vesaire. Yani burada tabii ki bütün e, riskleri alacak olan takım belli bir dakikalardan sonra Paris Saint-Germain olacaktır. Ama Barcelona'nın da son haftalardaki çıkışı göze battığını söyleyebilirim. Açıkçası e, avantajlı bir skorla kendi evinde oynuyor. Yine hafta sonu Real Madrid karşılaşması var. Müthiş bir karşılaşma olacak. Bakalım ne şekilde sonuçlanacak. Yani burada temel boy şu arkadaşlar. Bu karşılaşmayı goller yönünden değerlendirmek isteyen değerlendirsin. Yani karşılıklı gol var. Almak isteyen arkadaşlarımız alabilir. Hatta şöyle bir şey yapabilir. Dortmund karşılıklı gol var. Paris Saint-Germain karşılıklı gol var. Ve yanına da birazdan zaten Sporting Lisbon'u yorumlayacağım. O karşılaşmayı değerlendirerek üçlü bir kombin yapabilirsiniz. üç maç üzeri bir kombin yapabilirsiniz. Ama şunu söyleyeceğim. Bu karşılaşmayı ben tamamen orana gitmek adına değerlendireceğim. Yine ilk mücadeleye benzer bir skor bekliyorum arkadaşlar burada. iki iki biraz daha böyle skorsal bazda e, bana e, açıkçası gelme olasılığı yüksek geliyor. Yani bu karşılaşma iki iki bitme olasılığını yüksek görüyorum. E, ilk mücadeleye benzer bir skor da çıkabilir diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var. Sizde ben tamamen orana gitmek adına da arkadaşlar üç buçuk gol üstünü sizlere öneriyorum. Bu tamamen orana gitmek. Alternatif kuponlarında üç buçuk gol üstü yaz. Ama ideal kuponla ideal şekilde bu maçı yazacaksan karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsin. Çünkü iki tane baktığımız zaman arkadaşlar hücum ve ofans gücünü yüksek seviye kullanan bir takımın karşılaşması varken tabii ki sıfır sıfıra Bağlama özelliği var mı bu karşılaşmanın? Bence yok. Sebebi şu: ben bu karşılaşmanın eğer ki dakika altmış beşe kadar sıfır sıfır giderse evet, hani yine burada Barcelona'yı bir tık daha önde görürüm. Çünkü Paris ya atacaktır ya yiyecektir. Ama bu karşılaşmanın ben böyle dakika altmış beş değil ilk yarıdan gol çıkacağını düşündüğüm için ya karşılıklı gol varın çok temiz geleceğini düşünüyorum. O yüzden goller yönünden sıkıntı çekmeyeceğimiz bir karşılaşma. İki takımın zaten karakteristik yapısı da bunu e, bizlere gelme olasılığını yüksek sunuyor. Gelelim bir diğer mücadelemize. Famalicão Sporting Lisbon karşılaşması. Zaten Lisbon'un arkadaşlar karakteristik yapısına baktığımız zaman zaten genel boyutta Sporting Lisbon karşılaşmalarını görüyorsanız goller yönünden çekinmeden oynayabileceğiniz bir takım olduğunu ifade edebilirim. Zaten hem ligdeki performansına bakacak olursak, oyuncu karakteristik yapısına bakacak olursak, takımın oyun anlayışına bakacak olursak, yani Lizbon'dan yana goller yönünden sıkıntı bizi çektirmeyecek olan takımlar arasına yazarım yani Lizbon'u. Burada zaten bu maçta en az iki gol bulacaklarını düşünüyorum. Dep bir buçuk üstü arkadaşlar bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Avrupa ikamette daha iyi bir orana sahiptir. Ama yine de bu üç maç şeklinde yaptığımız için e, kombinimizi e, kombine tamamlayıp yine iki oranın üzerine çıktığımızdan dolayı dep bir buçuk üstü şeklinde bu karşılaşmayı değerlendirebilirim. iki buçuk üstü yine tutuyorum. Risk almak isteyen arkadaşlarımız iki buçuk üstüne de girebilir. Bu karşılaşmada ben deplasmandan en az iki gol bekliyorum ama ev sahibi de son zamanlarda form grafiğine de baktığımız zaman formda olduğu için gol ve e, goller de bulabilir. Maç gider iki iki biter diye ya da iki birde kalır vesaire ama iki iki bitme olasılığı var mı? Var. O yüzden dep bir buçuk üstü diyorum. Lisbon kazanır ve bir buçuk üstü demiyorum. Dep bir buçuk üstü diyorum. Çünkü iki iki bitme olasılığı da var. E, o yüzden e, böyle bir e, kombinleme yapabilirsiniz. Gelelim çarşamba gününe arkadaşlar. Çarşamba gününden de hızlı bir şekilde üç maçı yorumlayacağım. Evet, ilk mücadelemiz Bayern Münih Arsenal. Açıkçası YouTube mecrasında, hatta belki de Türkiye genelinde bu karşılaşmaya hem sıfır tercihini e, veren ve bu maçın patlayabileceğini söyleyen zaten tek kanal olduğumuzu zaten söyleyebilirim. Ev bir buçuk üstü atıp da bak benim tercihim tuttu diyen arkadaşlarımız da sadece yanıldığı nokta şu: maçı değerlendirirken Arsenal galibiyeti gelir diye söyleyip e, ev bir buçuk üstü söylüyor. Ama bizim buradaki politikamız maç patlayacağını söyleyip, berabere biteceğini söyleyip, gollü beraberlik çıkacağını söyleyip, karşılıklı gol var söylemekle bu e, sözde söyleyip bizden daha çok izlenen kanallar mevcutsa onu zaten insanlara bırakıyorum ben. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu karşılaşmayı değerlendirirken öncelikli tercihimiz tabii ki yine goller yönünden olacak. Ama goller yönünden peki baktığımız zaman bu karşılaşmada arkadaşlar ee, sıkıntı yaşar mıyız? Bence yaşayabiliriz. Sebebi şu. Arsenal mesela yine Porto deplasmandaki politikasını <laughs> oynayacağını düşünüyorum açıkçası.
E, sahada o şekilde olacağını düşünüyorum. E, çünkü Porto deplasmanında Arsenal'ın kaleye şutu yoktu. Tamamen stratejiye, e, mücadele gücünü yüksek tutarak ikinci bölgede ağırlıklı bir şekilde presle beraber arkadaşlar maçı kilitlediler. Yani yine Porto ilk yarıdan pozisyona girdi. Yine son dakika müthiş bir gol atmıştı o karşılaşmada. Hatırlayın arkadaşlar, uzaktan ama yani uzaktan atılan şutlar da biraz şeyleri bozar arkadaşlar. Ee, çalışma programını bozar takımların. Çünkü uzaktan şutları kimse beklemez. Öyle bir çakar adam çatala bir girer böyle. Hiç kimsenin beklemediği bir şuttur. Adam yüz kere çekse bir tanesi gol olur. Öyle gider gol olur. Bunlar tamamen sistemin dışında, çalışma programı dışında reaksiyon, şans ile ilgili olan kavramlar. Şimdi buradaki Arsenal'ın böyle bir tutumu varken eğer ki, yine bunu belirtiyorum, erkenden gol çıkmadığı sürece kardeşim. Bu kadar basit. Hiçbir teknik direktör erkenden gol yeriz, maçın gidişi böyle bir çalışma programı hiçbir kimsede yoktur. Hiçbir takımda yoktur. O yüzden erkenden gol çıkmadığı sürece bu karşılaşma beklenildiği gibi karşılıklı gol var gelmeyebilir. Peki benim tercihim ne olacak bu karşılaşma için? Mücadelede güzel bir avantaj elde eden Bayern Münih burada tabii ki moral açısından da yine ligdeki şampiyonluğu biliyorsunuz ki Leverkusen'e kaptırması ve bütün rotayı Şampiyonlar Ligi'ne çevirmesi açısından da bakacak olursak ya burada ben Bayern Münih'den arkadaşlar galibiyete yakın taraf görüyorum. Ama her ne kadar da ben bu galibiyete yakın desem de maçın sıfır bitme yine olasılığı var. Ama şunu söyleyeceğim. Öncelikli tercihim Bayern Münih herhangi bir yarıyı kazanır. Bu tercihle beraber şu noktadan kaçmış oluyorum. Bu maç mesela ilk yarı Arsenal önde tamamlayıp ikiden sıfır olsa da bu tercih başarılı oluyor. Örnek veriyorum, birden sıfır olsa da bu tercih başarılı oluyor. Ya da ilk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı Bayern Münih yendiği zaman yine başarılı oluyor. O yüzden böyle karşılaşmalardan kaçacak olduğumuz bir tercih aramamız gerekiyor. Riskli bir karşılaşma, herkes mesela karşılıklı gol vara yüklenecek. Birçok kişi bunu oynarken gözü kapalı karşılıklı gol var yazacak. Bakın bu zaten düz mantık tercihi. Bunun gelip gelmemesi e, açıkçası önemli. Gelmediği zaman işte insanlar yazmaz. Niye? Herkes o yönde beklediği için. Ama sen böyle bir riskli bir tercihte, ben mesela geçtiğimiz e, hafta yine bu e, maçları yorumlarken maç sonu sıfır dediğim zaman birçok kişi yazıyordu ya Bayern Münih gol atabilir mi diye. Mesela örnek veriyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya da bu maç sıfır biter mi Banko Arsenal diye. Ama ne oluyor? Gelmediği zaman günah keçisi ilan edilebiliyorsun. Ama herkesin aynı düşündüğü mantığı burada söylediğin zaman, gelmediği zaman bir şey demiyorlar. O yüzden hani asıl başarılı nokta budur. Biz bu başarıları çok yapıyoruz. Ben buradaki tercihim arkadaşlar, ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır. En ideal tercihim olacaktır. Manchester City Real Madrid, yani müthiş bir mücadeleydi. İlk mücadele yine maç sonu sıfır olarak yorumlamıştık ama sadece ben bir bir veya sıfır sıfır bitebileceğine yönelik yorumum başarısızmış gibi görünse de maçı sıfır söyledim. Zaten burada tartışılacak olan bir nokta yok. Erkenden çıkan goller maçın seyrini değiştirdi. Peki bu karşılaşmada neler bizi bekliyor? Açıkçası biraz iddaa ağzıyla şunu da söylemek istiyorum. İnsanlar bu karşılaşmalara ne şekilde tercihlerde bulunacak? Şimdi Bayern Münih Arsenal mücadelesi. Herkes karşılıklı gol var oynayacak.
Manchester City Real Madrid mücadelesi. Herkes karşılıklı gol var oynayacak. Bakın arkadaşlar, iddia ile mantık aynı şey değildir. İddianın tabii ki alt dalları vardır. Böyle hani iddiada olasılıksal bazda belki kazanma olasılığını yükseltebilecek faktörler vardır. Ama yüzde yüze yine iddiasal bazda ulaşamıyorsun. yüzde yüze ulaşabilmen imkansızdır bu oyunda. Çünkü reaksiyon ve şans yüzde yüze ulaşmanı engeller. Sadece kazanma olasılığını arttırabilecek teknik ve detay analiz doğrultusunda, belki istatistiksel analiz doğrultusunda bunlara ulaşabilirsin. Ama şunu söyleyeceğim, biraz da iddiaya farklı pencerelerden bakarak oynamanızı tavsiye ederim. Profesyonellik burada başlar. Her ne kadar maçlar veya istatistiksel bilgilere sahip olsam da arkadaşlar bu işlerde profesyonellik biraz da şu açıdan da bakmamız gerektiğini söylüyor. Manchester City Real Madrid herkes gol var oynayacak. Biz burada çıkıp bu maç gol yok gelir diye bir analiz veya YouTube'da bunu böyle sallayan kanallarla karıştır. Mesela çıkar adam der ki Manchester City karşılıklı gol yok olur. Neye göre diyorsun bunu? Hangi analize göre, hangi istatistiksel teknik analize göre bunu söylüyorsun? Olasılıksal bazda düşük bir oranı paylaşıyorsun. Gelmez diyemiyorum. Olasılıksal bazda düşük bir oran olduğu için evet yine de gelebilir. Ama biz de bu gelebilir tercihleri aslında yönelmemiz gerekiyor. Çünkü herkes karşılıklı gol var bu karşılaşma oynayacak. Veya farklı bir alternatif tercih üretmemiz gerekiyor. Çünkü bu karşılaşma patlayabilir gözüyle ben baktığım için. Herkes mesela düz mantık geliyor. Mesela geçtiğimiz hafta mesela hep düz mantık geldi salı günü. Karşılıklı gol var. Sokaktaki dayı bile bilirdi yani. İkisine karşılıklı gol var atsa, üst atsa vesaire tutuyor, tutturuyor. Tutturunca da zannediyor ki ben başarı sağladım. Çünkü yarın belli bir kasa kontrolü yapmadığı için parayı sıfırlayacak. Biz gruplarımızda mesela bunu yapıyoruz arkadaşlar. Kasa kontrolü. Biz gruplarımızda kasa kontrolü ve sistemli, tamamen profesyonelce hareket ederek ek gelir sağlama için grubumuzdaki arkadaşlarımızla ilerliyoruz. Ben şimdi bu maçı değerlendirirken kardeşim bu tercihleri ikinci plana alarak City karşılaşmasını maç sonu bire yöneleceğim. Tarafa gireceğim. Çünkü ilk mücadeleyi izlemişiz. City kendi evinde, ben arkadaşlar e, galip geleceğini düşünüyorum. Hiç gol vara bulaşmayacağım. Maç sonu bir ideal tercihim olacaktır. Porto maçında iki buçuk gol üstü olarak sizlere değerlendiriyorum. Videoyu da zaten fazla uzatmayalım. Bu üçlü üç karşılaşmayı da arkadaşlar e, kuponunuza yazabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Söylediğim gibi son yirmi kişi premium grubu için indirim kampanyamız var. Katılmak isteyen arkadaşlarımız e, videonun başında da söylemiş olduğum gibi videomuza ben katılacağım şeklinde yazıp bize Instagram'dan ulaştıkları andan itibaren biz de o yirmi kişiyi belirlemiş olacağız. E, bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Profesyonel çalışmak isteyen, kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız aramıza katılmak istiyorlarsa katılım sağlayabilirler. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.